Merhaba sevgili izleyiciler. İslam ve Hayat'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Diyor ki bir izleyicimiz, kazancımın %10'unu vergi olarak ödüyorum. Bu zekata sayılır mı diyor. Hayır, bu zekata sayılmaz. Yani siz kazanırken Türkiye şartlarında diyelim, işte sizin kazancınızı olumsuz olarak etkileyen şeylerden birisi de vergi. Bunu vermek durumundasınız. Yani bulunduğunuz ülkede bir takım vergiler konmuşsa onları vermem diyemezsiniz. Dolayısıyla onları yok sayın. Yani sizin kazancınız o kadar az oldu sayın. Ondan sonrası sizin kazancınızdır. Onu çıkın kazancınızdan, geriye ne kaldı? 100 lira kazanmıştınız. 10 lira verdiniz. 90 lira kaldı. Demek ki sizin zekata tabi olan malınız 100 lira değilmiş, 90 liraymış. 90 liranın zekatını verirsiniz, olur biter. Bu kadar basit. Bir başka soru, nafile orucumu bilmeyerek bozdum. Orucum ne oldu? Orucunuz ne oldu? Tabii bilmeyerek bozma bir defa orucu bozmaz. Bilmeyerek yeme içme vesaire şeyler yapma orucu bozmaz. Bilmeyerek böyle bir şey yapan insan, aa oruçluydum filan der, hatırladığında ağzındakini af buyurun çıkarır. Su içiyorsa olduğu yerde keser. Hatta o anda boğazından kaçmış olsa da zarar etmez. Orucuna devam eder. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yani eğer böyle bir şey birisini görürseniz oruç tutarken oruçlu ve yiyor. Bırakın yesin, unutmuş yiyor, yesin. İnnemâ at'amehu'llahu teâlâ ve sekâhu. Ev kemâ kal. Onu Allah yediriyor, içiriyor. Yani o unuttu, iyi ki unuttu. Yiyor, içiyor. Hiç de bir şey lazım gelmez. Bırakın yesin. Ama bunu işte sonra bir takım delillerle, kurallara bağlamışlar. Demişler ki yani hakikaten böyle oruç tutmakta zorlanan bir insansa söylememek lazım. Ama işte efendim eli ayağı güçlü bir adamsa ona hatırlatmak lazım derler. Hiçbir şey gerekmez. Ama nafile olan orucu bozmuş ise insan, bilmeden bozmuşsa zaten devam eder dediğimiz gibi. Bilerek bozmuşsa o zaman burada Hanefilerin bir noktayı nazarları vardır. Yani bir bakış açıları vardır. O bakış açıları şudur. Hanefiler derler ki insanlar nafile oruç tutmak zorunda değildirler.
Tutmadıkları sürece ona niçin tutmuyorsun kimse demez. Tutarsa sevabını alır. Ama başladıktan sonra bozarlarsa o zaman ayıp etmiş olurlar. Niye ayıp etmiş olurlar? Şunun için. Çünkü Allah buyuruyor ki Evfu bil ukud. Akitlerinizi ifa edin. Sözlerinizi yerine getirin. Yani bir bakıma başladıklarınızı bitirin. O zaman başlayıncaya kadar bir zorunluluk yok ama başladıktan sonra Allah'ın bu emriyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani bir ahdiniz varsa, bir sözünüz varsa onu bitirin, yerine getirin. Onu ifa edin diyor Allah. İfa etmediğinden dolayı diyor Hanefiler, efendim nafile bir oruca başlayan ve onu bilerek bozan insan gününe gün kaza eder. Bir gün kaza eder. Çünkü kefaret sadece Ramazan orucunun bilerek ve kasten bozulmasından dolayı gerekir. Bundan dolayı bir kefaret gerekmez. Onu kaza eder. Hatta başka mezhepler, Şafiiler filan diyorlar ki yani bundan hiçbir şey gerekmez. Hatta onlar delil olarak da buluyorlar. Resulullah Efendimiz bir zaman oruçluydu, filanca geldi. İşte onunla beraberce yediler o geldiği için. Bundan sonra da orucunu tutmadı. Kaza etmedi. Demek ki gerekmez. Öbürü de yani hoş bunu kendi kafasından söylemiyor. Ama falanca zaman biliyorsunuz işte böyle bir şey olmuştu da Ayşe'ye zorladı. Ye sonra bir gün kaza edersin demişti. Demek ki kaza etmek gerekir filan diye. Her birinin delili var. Her birinin delili var. Siz hangi mezheptenseniz onun deliliyle, onun görüşüyle amel edersiniz. Bir başka soru, yıllık hatim, yıl devri diye bir şey var mıdır? Bunun karşılığında 1000 lira istiyorlar. Sizce bunun bedeli bu mu olmalıdır filan? Ayıkla pirincin taşını. Yani neresinden baksanız tutarlı bir tarafı yok bu yapılanların. Soru yerinde. Soru sorana bir şey söylemiyoruz. Yıllık hatim diye bir şey yok. Belki yıllık hatim şu olabilir. Yani Allahu alem. Şimdi hatırıma geldi söyleyeyim. Yani bir Müslüman ayda bir çok iyi bir okuması olan bir Müslüman ayda bir hatim yapar. Birazcık daha zayıf olan 2 ayda bir hatim yapar. Daha zayıf olan 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda bir hatim yapar Kur'an-ı Kerim. Hatim yapar derken Kur'an-ı Kerim'in tamamını okur diyelim. Tamamını 6 ayda bir okur. Döner tekrar okur. Döner tekrar okur. Bir yılı geçirmemeli diyorlar alimler. Yani bir mümin senede bir kez de Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna okumuyorsa böyle mümin olmaz canım. Böyle mümin olmaz demek o insan mümin değildir demek değil ama mümin böyle olmaz diyelim. Mümin böyle olmaz. Mümin senede en az bir defa Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar okur. En az bir defa okur.
Efendim, belki yıllık hatim ile bu kastedilmiştir. Eğer bu ise bunun bir yeri var. Yani insanlar en az yılda bir kez, yıl devri filan, bir kez Kur'an-ı Kerim'i okumalılar. Ama bunun karşılığında demek bunu birileri okuyup para istiyorlarmış. Bunun karşılığında 1000 lira istiyorlar diyor şu anda. 1000 lira sizce bunun bedeli bu mudur? Hayır, bunun bedeli bu değildir. Kur'an-ı Kerim okumanın bedelini insanlar kalemle, kompütürle filan hesaplayamazlar. Dolayısıyla onun bedelini Allah'a bırakın. Onun bedelini 1000 liraya indirmeyin. Bu ayıp olur, çirkin olur Kur'an-ı Kerim karşısında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, daha bugün okudum. Buyuruyorlar ki Kur'an okuyun. Düşünerek Kur'an okuyun. Öyle zamanlar gelecek ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah için Kur'an okuyun. Öyle zamanlar gelecek ki insanlar Kur'an okuyup onunla dünyalık isteyecekler. Dünyayı yemek isteyecekler. Çok enteresan. O zamanlar demek çoktan gelmiş. Ve biz bunu söylediğimiz zaman bize biriler kızıyorlar. Ama Allah razı olsun ki çok insan da dinliyor. Ben çok şahit oldum. Bu gittikçe de azalıyor. Yani özellikle bize kızıyorlar. Mevlüt Hanlar Cemiyeti'nden protesto aldık filan. Niye böyle söylüyorsun filan diye. Saygımız var onlara da. İnsan olarak saygımız var. Yani ama yanlış yapılan şeylere yanlış deriz. Kim yaparsa yapsın. Dolayısıyla böyle bir şey yapmasınlar. Böyle şeyler olunca hep İmam Birgivi'nin rahimehullahu teala, ki Osmanlı'nın en büyük alimlerinden birisidir, sözü hep aklıma gelir. Diyor ki bu haramdır diyor arkadaş. Böyle bir şey yapmayın. Adeta Osmanlı'ya has bir müceddittir yani İmam Birgivi. Osmanlı'daki çürümeyi, akidevi çürümeyi, ameli çürümeyi, tarikatlerdeki çürümeyi Tarikat-ı Muhammediye ile yenileyen bir insandır yani İmam Birgivi. Gerçekten büyük bir alimdir ve Tarikat-ı Muhammediye adlı kitabı şaheserdir. Yani İslam ahlakı konusunda. O diyor ki biz almayın Kur'an-ı Kerim okuma karşısında yemeyin kardeşim dediğimiz zaman bize diyorlar ki efendim bu imamlar, müezzinler günümüzde o zaman için ne maaşları var ne bir şeyleri var. İnsanlardan gelen bir şeylere bakıyorlar. Aç ve susuz bir ilaç insanlar bunlar. Dolayısıyla muztar olan, zaruret içerisinde olan, aç ve susuz olan insan domuz eti bile yiyebilir. Niçin Kur'an-ı Kerim karşısında, okudukları karşısında bir şey alıp yemesinler diyorlar diyor İmam Birgivi. Eğer gerçekten böyleyse diyor, gerçekten böyleyse evet onların domuz eti yemesi caizdir. Yesinler. Ama Kur'an-ı Kerim karşısında para alıp yemesinler. Yine de Kur'an-ı Kerim'i okuma karşılığında bir şey alıp yemesinler. Eğer bu kadar zaruret içinde iseler domuz eti yesinler.
Laşe yesinler, cife yesinler ama biraz kaba oldu belki ama bunu söylemek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim okuma karşılığında bir şey alıp yemesinler kardeşim. Dolayısıyla 1000 lira falan değil bu. Yani Allah'ın kelamını, ayetlerini basit bir bedel karşısında yemeyin diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Birileri de bundan hareket ediyorlar ki az bir bedel, semenen kalile, az bir fiyat. Ha demek ki fiyat çok olursa yenebilirmiş filan diyorlar. Çok olursa. Bunun için de bizim gene Osmanlımızdan her türlüsü var Allah'a şükür. Bir hoca efendi demek ki 40 akçeden az olacak, az olur. 40 akçeden çok olursa az bir bedel olmayacağı için caizdir diye bir fetva vermiş. Birileri de ona dayanarak efendim bir şeyler söylerler. Oysa diyor alimler aslında Kur'an-ı Kerim karşılığında dünya bi esriha semenun kalil. Dünya tamamıyla, bütünüyle semeni kalildir. Bütün dünyayı almış olsanız Kur'an-ı Kerim karşılığında o bir semeni kalildir. Az bir bahadır. Dolayısıyla böyle bir şey yapmayın. Zekat nisapları bugün değişmeli değil midir diyor bir izleyicimiz. Bu bir sempozyum konusu. Biz bu konuda bir sempozyum yaptık ve 3 gün sürdü. Allah razı olsun diyelim, buradan selamlayalım da Bursa Kurav Vakfı'nın sponsorluğunda veyahut da onun organizasyonunda bir sempozyum yaptıydık bundan 2-3 sene önce ve 3 gün sürdü. Çok verimli bir sempozyum oldu. O sempozyum orada görmüş olduk ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Resulullah'ın vermiş olduğu temel maddeler var. Bunlardan birisi koyundur, birisi gümüştür, birisi de devedir. 3 tane maldır. Sonra sahabe döneminde, yine sahabe döneminde altın ve sığır da buna eklenmiştir. 5 olmuştur. 5 tane temel madde konmuştur. İşte koyundan 40 tane, sığırdan 30 tane, diğerlerinden şu kadar diye bir nisap ortaya çıkmıştır. Bu gösteriyor ki sonradan da bu nisabın değişmesi Hazreti Ömer zamanında, Hazreti Ali zamanında değişmesi gösteriyor ki diyor bazı alimler. Evet, bu nisapta günümüze göre uyarlama olabilir. Ama o 5 temel maddeyi hep orada ölçü olarak tutmalı. Onların ederini bugün ortalamasını alıp veya birini alıp hangisi yaygınsa ona göre bir nisap koyma ihtimalimiz ve imkanımız vardır. Bu bugün için mümkündür. Bir başka soru.
İhlas hatmi ne demektir diyor. Böyle bir şey var mı? Hayır, yok. Böyle bir şey yok. Bir defa garip gelecek ama hatim diye bir şey yok. Yani hatim diye bir ibadet yok. Hatim diye bir eylem var, fiil var. Nedir o? Yani biz Kur'an-ı Kerim'i başından başlıyoruz, sonuna kadar okuyoruz. Hitama erdiriyoruz. Hitam ve hatim aynı kökten geliyor. Hitama eriyor, yani bitiyor. Bitirmiş olma diye bir ibadet olabilir mi? Bitirme ibadeti. Böyle bir şey olmaz. Kur'an-ı Kerim okuma ibadeti olur. Sonuna kadar okursunuz. Kur'an-ı Kerim biter, yeniden alırsınız. Hatta bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki Kur'an, en güzel Kur'an okuyuşu nasıldır ya Resulallah diye sorduklarında en güzel Kur'an okuyuşu bitirip tekrar alınan Kur'an okuyuşudur diyor. El-hal, el-tirhal ifadesini kullanıyor. Bitiriyorsunuz, tekrar alıyorsunuz. Hiç durmuyorsunuz. Böyle de. Niçin? Çünkü bakın burada birazcık böyle felsefi bir şey söyleyeyim. Felsefeden anlayanlar bundan çok iyi anlayacaklardır. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim okurken ondan bilgileniyoruz. Önceki biz değiliz biz. Niçin? Çünkü her bilgilenme yeni bir oluştur. Biz yeni bir oluşla olduk. Biz şu an, yani Kur'an okuduğumuz andaki oluşumuz, mevcudiyetimiz önceki mevcudiyetimiz değildir. Ve her bilgilenme bir oluştur. Ve her oluş da farklı bir bilgilenmedir. Yeni bir bilgilenmedir. O zaman biz madem ki farklı bir oluşla yeniden olduk, o zaman okuduğumuz zaman anlayacağımız da farklı olacaktır. Farklı boyutta anlayacağız. Öyleyse bu birbirini destekleyerek, sürekli açılarak, katlanarak kar topu gibi devam edecektir. Onun için en güzel okuyuş bitirip tekrar baştan alma tarzında olan okuyuştur. Bitir, tekrar al. Bundan dolayıdır ki bakın bizde mesela Kur'an-ı Kerim hatim duaları falan yaparlar. Yapılır mı yapılmaz mı ileride göreceğiz onları da inşallah. Yapılır tabii, yani kısaca şu anda onu söyleyeyim de. Ama hatim duası yapılırken ne yapılır? İşte sondan alınır. İhlas okunur, Felak ve Nas sureleri okunur. Fatiha okunur, Elif, Lam, Mim okunur, ondan sonra dua yapılır. Bu anlamlıdır. Neden anlamlıdır? Yani bitirilmiş, orada bırakılmış, kesilmiş falan olmasın diye. Bitiriliyor, tekrar alınıyor ve Elif, Lam, Mim ayetlerinin 6 ayetin sonunda orada duruluyor. Sonra tekrar devam ediliyor. Kur'an okuma bu. Ve sık sık söylüyoruz, sürekli söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'den maksat, okumaktan maksat onun anlam dünyasına girmek, oralardan bir şeyler almak ve onları hayata aktarmak ve yaşamaktır. Dolayısıyla salt okumak için okumak yoktur. Ama o anlama götüren yol olduğu için okumanın da sevabı vardır. Okuma bir ibadettir. Bunu defalarca söylüyoruz. Galiba defalarca daha söylememiz gerekir. Dolayısıyla İhlas hatmiyle şunu kastediyorlar bildiğim kadarıyla. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor beyefendi, hanımefendi.
Böyle bir zahmete de katlanmıyor. Keşke o kadar okuyacağına, onu İhlas suresini tekrarlayacağına Kur'an-ı Kerim'i kendi orijinal harfleriyle okumayı öğrense. Bilmiyor ama böyle olamayan da olabilir mi? Olabilir belki, bilmiyorum ama işte efendim bilmiyor, okuma zahmetine de katlanmıyor. Her satıra bir İhlas okuyor. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Böyle devam ediyor sonuna kadar. Ve böylece kendisini Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumuş varsayıyor. Bu garip bir şey. Ne din bunu söylüyor, ne akıl, mantık böyle bir şey anlamlı bulabilir, böyle bir şey anlamlı bulmaz. Ama bir insan ya ben çok İhlas suresi okuyacağım, ne kadar olsun, bu Kur'an-ı Kerim'in satırları sayısınca olsun diye kendine böyle bir hedef koyar da böyle bir şey okursa ne olur? O sayıca, yani Kur'an-ı Kerim'in satırları sayısınca İhlas okumuş olur. İhlas suresi okumuş olur. Dolayısıyla böyle bir hatim şekli yok. Kaldı ki hatim şekli diye de bir şey yok. Yani hatim diye de bir şey yok. Kur'an-ı Kerim okuma var. Bunu da böylece bilmemiz gerekiyor. Kur'an'ı dinlemek daha sevaptır. Neden diyor bir soru. Bunu daha önce açıklamaya çalışmıştık. Kur'an-ı Kerim'i dinlemek daha sevaptır. Doğru. Niçin daha sevaptır? Çünkü demiştik, Kur'an-ı Kerim'den gaye onu anlamaktır. Anlamak ve yaşamak. Sadece anlamak da değil. Niye anlıyoruz? Hayatımıza tatbik etmek için anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim bunu kendi söylüyor zaten. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'in geliş sebebini anlatırken Allah لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا, diri olanları bununla inzar edesin diye, uyarasın diye Kur'an-ı Kerim'i gönderiyoruz diyor. Diri, hayatta olanlar, ölü olanlar filan değil. Yani ölü olanlara okunmak için gelmemiştir Kur'an-ı Kerim. Diri olanları uyarmak için gelmiştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den gaye, bunu insanlarımız anlamalı yani Allah rızası için lütfen anlamalı insanlar bunu. Kur'an böyle aksesuar kitabı olarak gelmemiş. Kur'an böyle bağışlayın giymesine, gezmesine, tozmasına çok düşkün hanımefendilerin kırılmasınlar, alınmasınlar, toplanıp bir yerlerde böyle 2 saat, 3 saat bir yerde otururlarsa ikisini dedikoduyla geçirip geriye kalanı işte birisinin okumasından dinlemeleri falan için gelmemiştir. Onlar bize kızmasınlar. Doğrusu neyse onu bulsunlar, öyle yapsınlar. Bunlar için gelmemiş. Öğrenilip yaşanması için gelmiştir. Ben hiç unutmuyorum. Bir zamanlar apartmanımızda hanım mukabele okuyordu. Hanımlar da dinliyordu. Dedim ki ona, okuyorsunuz bunu. Bari her cüzde, her mukabelede bir sayfa seç. Ben sana onu seçmekte yardımcı olayım. Bir sayfa seçin. O sayfanın mealini okuyun. İşte bu okuduğumuz ayet sayfalardan birinde, yani 20 sayfadan birisinde Allah şöyle buyuruyor deyin. Dedim.
Öyle başladı. 1, 2, 3, 4 gitmedi. 4'ü öteye geçmedi. Geldi dedi ki insanlar ya böyle yapma. Bu şeyi ahengi bozuyor. Huzurumuzu bozuyor. Efendim düz okuyorsan oku, okumuyorsan bunu okumayalım filan dediler hanımlar. Böyle hanımlar böyle olmamalı. Beyler de böyle olmamalı. Niçin? Çünkü rahatsız ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim okunsun sadece bir manevi bir ihtiyaç gibi ihtiyacımızı karşılasın ama bize karışmasın denmek isteniyor. Böyle olmaz tabii yani. Kur'an-ı Kerim rahatsız etti. Yani Kur'an-ı Kerim'in anlamları rahatsız etti insanlar. Çünkü mükellefiyet yüklüyor. Şöyle yapın, böyle yapmayın, şu helaldir, bu haramdır diyor. Böyle deyince zorlarına gitti ve bundan vazgeçtiler. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den asıl gaye anlamaktır. Anlamanın yollarını arasınlar. Ve Kur'an-ı Kerim'i dinlemek daha sevaptır. Niçin daha sevaptır demiştik? Çünkü dinlerken insan zihnini, zekasını, aklını sadece dinlemeye verdiği için daha iyi anlar. Yani beyni, kafası daha iyi çalışır. Daha çok anlar. Oysa okuyan enerjisini, gücünü hem okumaya verir, dikkatini hem oraya verir, harfleri nasıl çıkaracağım, o muydu, bu muydu filan diye hem anlamaya çalışır. Anlama gücü ikiye bölünür, dağılır, daha az anlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i dinlemek ama güzel dinliyorsa, hakikaten yani dinlenmesi gerektiği şekilde dinliyorsa Kur'an-ı Kerim'i dinlemek doğrusu evet okumaktan daha sevaptır dedikten sonra kalan zamanımıza anlaşılan bir soru daha sığmayacak. Onu kalan soruları bundan sonraki programlarımıza bırakacağız ve önümüzdeki İslam ve Hayatta inşallah yine dipdiri beraber olacağız. O zamana kadar hepiniz Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler.